yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı sabahı Sovyetler Birliği'nin Pripyat şehrinde tarihin en büyük nükleer felaketi yaşandı. Çernobil Nükleer Santrali'nin dört numaralı reaktörü yapılan güvenlik testi sırasında patladı. Gece yarısı gerçekleşen patlama öylesine şiddetliydi ki reaktörün çatısı havaya uçtu. Gökyüzünü dev bir ateş topu ve radyoaktif bulut kapladı. İtfaiyeciler ve santral çalışanları radyasyonun farkında bile olmadan alevlere müdahale etti. O kahramanların çoğu birkaç gün içinde hayatını kaybetti. Onlara likvidatörler adı verildi. Patlama sonrası atmosfere yayılan radyasyon Hiroşima'ya atılan atom bombasının yaklaşık dört yüz katıydı. Sadece Ukrayna değil, Belarus, Rusya ve Avrupa'nın büyük kısmı radyoaktif serpintiden nasibini aldı. Pripyat şehrinde yaşayan elli bin kişi felaketten otuz altı saat sonra tahliye edildi. Sovyet yönetimi olayı gizlemeye çalıştı ama İsveç'te ölçülen radyasyon gerçeği ortaya çıkardı. Bugün Çernobil hala dünyanın en tehlikeli bölgelerinden biri. Reaktör beton bir sarkofajla kapatıldı. Çevresi yasak bölge olarak ilan edildi. Çernobil, insan hatasının ve siyasi baskının birleştiğinde nelere yol açabileceğinin en acı örneği olarak tarihe geçti. Bu konuyla ilgili daha fazla bilgi almak için kanalımızda bulunan Çernobil Felaketi adlı videoyu izleyebilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden iyi seyirler.